Anne.
Efendim.
Oyun geldi mi?
<laughs> Geldi.
Ne dedi?
İncik boncuk.
Ne mi?
Sana bana.
Yami.
Kara kediye.
Dedi dedi.
Ağaca çıktı.
Aş geldi.
Suya düştü. Ağaç balta kesti.
Bak.
Hı.
Bak. Bitti. Öde diyordu.
Eksik oldu.
Ha?
Yanlış oldu.
Aşı.
Eksik oldu.
Ne ki?
Ben sana sorayım.
Ama.
Komşu komşu oğlun geldi mi?
Evet.
Ne getirdi?
İyi oldu.
Kime kime?
Sana ne bana?
Başka kime?
Aa, ya. Yanlış oldu.
Evet.
Hi. Kakatiye.
Kara kedi nerede?
Artık işte.
Ağaç nerede?
Asfaltta değişti.
Balta nerede?
Varda şeysini işte.
Su nerede?
Şu varda değişti. Şu bitti.
İnek işte.
İnek işte.
İnek nerede?
İnek daha kaçtı.
Dağ nerede?
Daha fazla değişti diyordu.
Yandı bitti kül oldu.
Hadi bitti diyordu.
Evet.
Yeter.